Merhaba arkadaşlar. Ondalıklı kesirlerde çözümleme bölümüyle devam ediyoruz. <clears throat> Çözümlemede neler yapacağız? Geçen sene beşinci sınıfken biliyordunuz. Atıyorum bin üç yüz elli yedi olsun. Bir tane binlik, üç tane yüzlük, işte beş tane onluk diye yazıyorduk. Şimdi bunun da virgülden olan kısmın değerleri var. Ben burada iki değerini de yazdım. Bir kesir olarak yazdım. Bir de ondalıklı sayı olarak yazdım. Burası her daim onda birler basamağı. Burası her daim yüzde birler basamağı. Burası her daim binde birler basamağı. Yazılışları da sıfır virgül bir, sıfır virgül sıfır bir, sıfır virgül sıfır sıfır bir binde şeklinde. Şimdi e, videoyu da fazla uzatmamak için direkt çözüme geçiyorum. <clears throat> on beş tam binde üç yüz seksen beş. on beş yani burada bir tane onlar basamağı var. Bir kere onlar basamağı artı beş tane birler basamağı var. beş çarpı bir. Artı üç tane onda birler basamağı var. Onda bir kesir olarak böyle yazılıyor. üç tane onda birler. Artı sekiz tane yüzde birler basamağı var. sekiz tane yüzde birler basamağı var. Artı beş tane binde birler basamağı. beş tane binde birler basamağı. Öyle yazdık. Bir de bunun virgüllü halleri var. Ön taraf için bir şey değişmiyor. Çünkü tam sayı. Bir tane onlar basamağı. beş tane birler basamağı. Artı üç tane onda birler basamağı. üç tane sıfır virgül birler basamağı. Artı e, sekiz tane yüzde birler basamağı. sekiz çarpı sıfır virgül sıfır bir. Artı <clears throat> beş tane binde birler basamağı. beş çarpı sıfır onda sıfır sıfır bir binde birler basamağı. Şimdi şurada hızlıca bir şey yapayım. Bunların toplam değeri aynı sayıyı veriyor. Bir tane onluk on tam. Bir tane beşlik beş tam. üç tane onda birlik e, sıfır virgül onda üç. sıfır virgül onda üç yapıyor üç tanesi. E, sekiz tane yüzde birlik sıfır virgül sıfır sekiz yüzde birlik. beş tane de sıfır virgül sıfır sıfır beşte birlik yapıyor. Topladığımızda da beş, sekiz, üç virgül beş, bir, on beş tam aynı sayıyı bize vermiş oluyor. Şurası çok önemli değil. Ben sadece ispat etmek için yazdım. Sizin esas bilmeniz gerekenler bunlar. Şu basamak değerleri hiçbir zaman değişmiyor. Virgülün sol tarafı birler, onlar, yüzler, on binler, yüz binler diye gidiyor. <clears throat> Binler, yüz binler, on binler, yüz binler diye gidiyor. Bu diğer tarafsa onda birler, yüzde birler, binde birler. Burası direkt onda birden başlıyor. Bir örnek daha yapıyorum. <clears throat> üç yüz elli tam dört, binde dört yüz sekiz. Son rakamı bin, binde olduğu için binde dört yüz sekiz diye okundu. üç tane yüzlük var. üç tane yüzlük.
Artı beş tane onluk var. beş kere on. Artı sıfır tane birlik var. sıfır kere bir sıfır yapıyor. Toplamda etkisiz olduğu için bunu yazmak zorunda değiliz. Direkt dörde geçiyorum. dört onda birler basamağında. dört tane onda birler. Artı bu sıfırı gene yazmak zorunda değilim. sekiz tane binde birler var. Ee, bir de bunun onda virgüllü olaraktan yazayım. üç tane yüzlük artı beş tane onluk. beş tane onluk. Artı dört tane onda birlik. dört tane onda birlik sıfır virgül bir olarak yazılıyor. Tablonun bu tarafında var. Bunu defterinize not alırsınız. Bunların yeri değişmiyor. Virgülden sonraki ilki onda bir. Artı sekiz tane binde birlik sıfır virgül sıfır sıfır bir. Bu şekilde çözümlenmiş oluyor. Bunu videoyu durdurur kayıt edersiniz. Daha sonra ben <clears throat> silip şey yapacağım. Bir de açılmışını verip onu düzenli geriye dönüş halini yapayım. dört tane yüzlük artı iki tane onluk artı yedi tane birlik artı iki tane onda birlik artı dört tane yüzde birlik artı beş tane e, binde birlik olsun. Şimdi bu sayıyı yazacağım. dört yüz tam e, dört, dört yüz yani. <clears throat> Artı iki kere bu yirmi. Artı yedi kere bir yedi. Artı iki kere bundan sıfır onda iki. Artı bu sıfır onda sıfır dört. Artı sıfır tam sıfır sıfır beş. Şu şekilde olmuş oluyor. Birleştirirsek dört yüz yirmi yedi. dört yüz yirmi yedi tam. dört yüz yirmi yedi tam. Binde iki yüz kırk beş. iki, dört, beş. Bu artık şunu da aradan sileyim ya. Buna da çok da gerek yok. Bu taraftan sorumlu değilsiniz zaten. Geçiş yapayım. Şu ilk basamağı, şu ikinci basamağı, şu üçüncü basamağa geldi. Şu kısmı zaten biliyorsunuz dört yüz yirmi yedi. Bu kısmı biliyorsunuz. sıfır onda bir yazdı mı buraya, sıfır onda sıfır bir yazdı mı ikinci satıra, sıfır onda sıfır sıfır bir yazdı mı bu basamağa geliyor. Bunların yeri her daim sabit. Eğer burada kesir varsa, bir bölü on varsa o gene buraya, bir bölü yüz varsa o buraya, bir bölü bin varsa o da buraya geliyor. Anlatacaklarım bu kadar. Ee, buna göre soruları, çalışma sorularını çözer, açılımını yapar, geriye toparlarsınız. Görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Bye.